Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere numerolojik olarak yaşam sayınızı, kadersel karmik yılınızı nasıl hesaplayacağınızı göstereceğim bu videoda. Bu benim çok kullandığım bir şeydir. Hem günün sayısını bulmak konusunda hem de hayatıma gelen, karşıma gelen, özellikle öğrencilerimde, danışanlarımda hangi özellikte, hangi arketipte bir kişiyi çektiğimi, karşımda kim olduğunu daha net verilerle anlayabilmeme yardımcı olan bütünün taşlarından, parçalarından bir tanesi numerolojik hesaplama. Şimdi bu video kapsamında tek tek bütün sayıların anlamlarını vermeyeceğim. Sadece detaylı bir şekilde nasıl hesaplayacağınızı anlatacağım. Boş alanda da yazılar şeklinde görüyor olacaksınız. Öncelikle yaşam sayınızı e, hesaplamadan önce karmik yıldan bahsedeyim. Karmik yıl hepimizin e, doğum tarihine göre hesaplanan ve ömründe e, tek bir defa gelen bir yıl. Doğum günüyle, o yılın doğum günüyle başlayıp ortalama e, takip eden yedi yıllık dönemi etkileyen bir e, senenin elimize geçtiği bir hesaplama. O şekilde söyleyeyim şimdilik. Öncelikle onu nasıl hesaplayacağımızı göstereyim. Üçlü toplama şeklinde en üstte doğduğunuz yılı yazıyorsunuz. Altına doğduğunuz ayı yazıyorsunuz. Altına da doğduğunuz günü yazıyorsunuz ve üçünü topluyorsunuz. Size bir yıl veriyor. Buradaki hesaplamada verdiğim gibi iki bin on altı senesi çıktı. Yani bu kişinin karmik yılı iki bin on altı. iki bin on altının Haziran ayının yirmi dördü ile başlıyor. Artık iki bin on altıdan iki bin yirmi ikiye, iki bin yirmi üçe kadar devam eden etkileri var. Burada da karmik yıl. Bunun açıklamalarını daha sonraki videolarda detaylı vereceğim sizlere arkadaşlar. Karmik yaşam sayısının nasıl hesaplandığını bulmak için de kaba taslak haliyle burada çıkan veriyi de kullanabilirsiniz. Her bir rakamın, yani sonuç olarak elde ettiğimiz bu iki bin on altı senesinin, artık herkese göre değişen, her bir sayısının arasına artı koyuyorsunuz. iki artı sıfır artı bir artı altı ne yapıyor?
dokuz. Yani bu arketipteki kişinin yaşam sayısı dokuz. Yani numerolojik olarak dokuz arketipinin etkilerini yoğun bir şekilde görebileceğimiz bir kişidir bu kişi. Ee, ve yine dokuz arketipi taşıyan iki bin on altı yılında karmik dönemi başlamış. Karmik, kadersel dönemi başlamış. Ee, bunun dediğim gibi açıklamalarını hemen arkasından takip eden videoda sizlere vereceğim. Bunun bir tık daha detaylı hesaplaması var. Ee, tabii ki bizim buradaki amacımız birden dokuza tekil, e, bir sayı bulabilmek, tek basamaklı bir sayı bulabilmek. Çiftler her zaman ikinci bir kez toplanıyor. Ee, yine toplanmasına rağmen on bir, yirmi iki, otuz üç ve kırk dört sayılarının, e, bir farklı alt anlamları daha var. Hepsinin var ama bunları da bulursanız, e, bunlar da özel bir anlam ifade ediyor. Açıklamalar videolarında anlatacağım bunları da. Ama bizim temel olarak yaşam sayımızı bulmak için, e, tekil sayıyı, tek basamaklı sayıyı, birden dokuza kadar olan sayıyı bulana kadar hep bu toplama işlemine devam etmek. E, direkt kader sayısı nasıl hesaplanır ona geçelim. Şimdi yine burada size örnekte, e, ekranda görünür şekilde yazacağım, e, şekilde yine az önceki doğum tarihini yirmi dört sıfır altı bin dokuz yüz seksen altının, e, direkt doğum sayısını hesaplayış halini görelim. Burada da yine sıfırlar ve birler dahil olmak üzere kafa karışmasın diye hepsinin arasına artı koyuyorsunuz. iki artı dört artı sıfır artı altı artı bir artı dokuz artı sekiz artı altı. Bunların tamamını topluyorsunuz. Ne oluyor? otuz altı. otuz altının da arasına bir artı koydunuz. üç artı altı dokuz verdi. Yani biz genelde bu kişiye otuz altıdan dokuz arketipi deriz. Yani bunun yaşam sayısında alt etken olarak üç ve altı da etkilidir ki zaten kronik olarak gidiyor. Bunları da hep hesaplayacağız. üç artı altı dokuzu bulduk. Diyelim ki burada siz on bir elde ettiniz. Evet, on bir özel bir sayıdır. yirmi iki elde ettiniz. yirmi iki özel bir sayıdır. Ama yine de bunları topluyoruz. bir artı bir on birler genelde iki tabii ki dolayısıyla. yirmi iki çıkan arkadaşlarımın da yaşam sayısı dört şeklinde söylenir. birden dokuza kadar olan bu yaşam sayılarının anlamlarını tek tek sizlere vereceğim. Bu numerolojik hesaplama hangi alanlarda ve ne kadar bizim hayatımızda etkili? Karmik sayımız, Atıyorum bir ise, iki ise, üç ise, dört ise ne anlama geliyor? Hani hepsinin ayrı ayrı anlamı nedir? Ve bana ne göstermek istiyor sorusunu zihninizde soruyorsanız eğer, aynı şekilde bize dair bir veridir. Kendimizi tanımamıza dair e, güzel bir veridir. Bizim doğduğumuz e, günün etkisiyle yine birçok sadece bize has olan diğer bütün özelliklerle birleşerek e, bizi güzel bir e, aydınlığa kavuşturan kendimize dair özel bir hesaplama. Ben bunu dediğim gibi çok fazla kullanıyorum. Sizler de kendinizin, çevrenizdeki kişilerin, sizin hayatınıza yoğun etkisi olmuş olan kişilerin ya da her gün sabah güne başladığınızda bugünün sayısı neymiş bir hesaplayayım, hani nasıl bir etkisi var gibi benim çok fazla dediğim gibi her gün hesaplayarak her gün kullandığım tekniklerden bir tanesi. Numeroloji ile ilgili çok çok fazla kaynak yoktu ben bunu öğrenmeye başladığımda. Daha çok gözlemleyerek hep bugüne kadar yüzlerce insanla çalışırken ya da herkesin doğum sayısını hesaplayarak bir fikir sahibi olmaya çalışırken yine deneyimden geçmiş bir şekilde birler nasıldır, ikiler nasıldır, beşler nasıldır, dokuzlar nasıldır ya da otuz altıdan dokuz, on sekizden dokuz, bunlar da hep farklılık gösteriyor. Kadersel karmik sayımızı bulduktan sonra tabii ki dediğim gibi teknolojik sıkıntı yaşıyorum. Dolayısıyla Merkür, Venüs retro, retroları, dolunayları artık söyleyemedim. Epeyce bir yoğun enerjiler olduğu için iki bin yirmi ikinin girişiyle beraber hiç sevmesem de e, videolar donma yaptığında durdurmak zorunda kalıp ondan sonra tekrardan devam ediyorum ve artık montaj yapıyorum. E, dediğim gibi numerolojik yaşam sayısını hesapladıktan sonra kendinize dair böyle güzel e, veriler alabileceğiniz bir noktaya daha ulaşmış oluyorsunuz. Hemen anlatasım var ama bir sonraki videoya saklayacağım bunun konusunu. Burada konuyu dağıtmak istemiyorum. Ee, yine gördüğünüz gibi hep veriler burada kalmaya devam ediyor. Ee, hesaplamalarınızı bu ölçülerde, bu şekillerde yapın. Yine çok fazla arasını açmadan sizlere e, güzelce e, anlatacağım. Karmik yılımız nedir? Ömrümüzde bir defa yaşadığımız bu karmik dönemde neler olur? Neden bazı şeyleri değiştiremeyiz? Bunlarla ilgili belki size bir kapı daha açacağına inandığım bu durumda bir de kendi yaşam sayınızı Hesaplarken çok daha fazla veriye sahip olmanız bizim için çok kıymetli biliyorsunuz. Evet, aralarda donma yapıyor dediğim gibi muhtemelen kullandığım e, yan ürünlerden dolayı mikrofon gibi ya da farklı ışıklandırma sistemleri gibi teknoloji konusunda çok iyi olmadığımı söyleyebilirim sizlere. dokuz sayılı bir kişi olarak benim sayım dokuz ki az önceki hesaplama benim doğum günümdü. E, bu şekilde yine e, sevgili arkadaşlarım, numerolojiye bu şekilde bir giriş yaptık. Dediğim gibi çok detaylı detaylı hepsini anlatacağım. Siz e, şimdilik bu videoyu izleyip e, yaşam sayınızı ve karmik yılınızı öğrenin. E, takip eden videolarda e, kendinize has olan alanlara yoğunlaşarak dinlersiniz diye düşünüyorum. E, bu şekilde şimdilik karmik sayı nasıl hesaplanır, karmik yıl nasıl hesaplanır? E, çok fazla konuyu dağıtmadan sizlerle bu videoda bunu paylaştım. İyi hesaplamalar diyorum. Kolay gelsin. Aklınıza takılan bir şey olursa yine istediğiniz kadar sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.